İngiltere'de nakit aldığınız bir evi çok rahatlıkla kiraya verebilirsiniz. Bir bankadan veya başka bir kurumdan izin almanıza gerek yok. Bir daire aldığınızı varsayalım. Bunun için bu dairenin, bu bloğun, bu apartmanın yönetim şirketine ben burayı kiraya vermek istiyorum diye bir başvuruda bulunuyorsunuz. Onlar da sizin bütün iletişim bilgilerinizi alıyorlar. Burada bir kiracı olduğunu öğrenmiş oluyorlar. Ona göre ilerideki iletişimde hem sizi hem de kiracınızla ilgili olan kısımlarına bilgilendirme yapmış oluyorlar. Eğer bir mortgage aracılığıyla bu evi aldıysanız, mesela buy to let mortgage ile aldınız, zaten bu mortgage'in amacı bir mülk alıp kiraya vermektir. Bunun için de herhangi özel bir izin almanıza gerek yok. Çünkü aldığınız mortgage türü yapmak istediğiniz işe uygun bir mortgage türüdür. Fakat eğer ben oturmak için bir yer alıyorum diye mortgage aldınız, yani residential, sonra burayı kiraya vermek istediniz. Bunun için ilgili bankadan consent to let denen bir izin almanız gerekir. Burada genelde bankalar bir yıllık, iki yıllık size consent izin verebilirler. Bunun ötesinde ise sizin mortgage'inizin türünü residential'dan buy to let'e geçirmenizi isteyebilirler.